Yani gök kubbe altında söylenmemiş söz yok. Dolayısıyla e, bu gibi bir durumda bir Müslüman kaldığında, bir ikilemde kaldığında o hocaya soruyorum böyle diyor, bu hocaya soruyorum böyle diyor türünden bir çıkmazın içerisine girdiğinde ne yapmalı? Birden fazla dini alanda bir fetva ile karşılaştığında, bir görüşle karşılaştığında bir Müslüman nasıl bir tavır takınması gerekir? Bu mesele önem arz ediyor. Haliyle her meselede olduğu gibi din alanında da e, bu tür çoklu söylemlerin olması kaçınılmazdır. Nihayetinde Cenab-ı Allah e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesiyle bir takım şeyleri haram kılmış, bir takım şeyleri helal kılmış. Aralarında da bir takım şeyler şüpheli olarak kalmıştır. Yani bunlarla ilgili Cenab-ı Allah'ın bu haramdır diye bir beyanı olmamıştır veya bu helaldir diye bir beyanı olmamıştır. Bir yönüyle baktığınızda harama benziyor, bir yönüyle baktığınızda helale benziyor. Bu tür şeylerle ilgili de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kim bu tür şüphelilerden kaçınırsa dinini muhafaza etmiş olur, sağlama almış olur, korumuş olur diye buyurmaktadır. Binaenaleyh bir Müslümana yakışan e, helal dairesinde yaşamak, şüpheli olan şeylerden uzak kalmaya gayret etmektir. Helal dairesinde yaşamak isteyen bir kimsenin yaşamasını sağlayacak, hayatını idame etmesine yardımcı olacak birçok şey mevcut bulunmaktadır. İlla da gidip bir takım şüpheli işlemlerin içerisine düşmesine gerek yoktur. Bu genel olarak ifade edeceğimiz hususlar.